Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet kardeşlerim, Ali İmran suresinin ikinci sayfasındayız. Sayfa 50'deyiz. Rabbimiz Celle Celaluhu bu yüce ayetlerden en güzel şekilde istifade etmemizi nasip eylesin. Nasıl istifade ederiz? Öncelikle doğru okumakla, sonra anlamakla hep söylüyoruz. En önemlisi de buradaki bu ayatı beyinatın ifade ettiği o hükümler ki o hükümlere göre bir hayat yaşamakla olur inşallah. Rabbim severek seve seve bu ayatı beyinatın ahkamına göre bir hayat yaşamayı her bire, her birerlerimize nasip eylesin diyelim. Sizlere hepimize sağlık, sıhhat, afiyet, hayırlı uzun ömürler ikram eylesin. Bu vesileyle hastalarımıza da acil şifalar nasip eylesin diyelim. Evet hemen dersimize başlayalım. Euzu billahi Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne keferû len tuğniye anhum emvâluhum Bakalım. İnnellezîne keferû. Artık biliyoruz. Nunu müşeddede tutuyoruz. İnnellezîne keferû. Len ihfa yaptık. sakininden sonra T harfi geldiği için. Len tuğniye tuğ. Gayın harfi. Kalın bir harf. Len tuğniye anhum. izhar yaptık sakinundan sonra h harfi gelmiş. Anhum amvaluhum ve la evladuhum min Allah. Ve la metti munfasıl. Ve la evladuhum min Allahi Burada bakın mim mim o arada sakin mim. Ondan sonra bir mim daha gelince tutuyoruz. İdgam misteyin meal gunne olur demiştik. Evet. İnnellezine keferu öyle kimseler ki onlar kafir olan inkar edenler kafirlerin sonunu Rabbimiz bize duyuruyor. Bakın lentuğniyanhum emvaluhum ve la evladuhum Onların ne malları ne de evlatları onları ne yapmadı kurtaramadı. Asla kurtarmadı. Bakın lentuğniye. Asla ne yapmadı kurtarmadı. Anhum onlardan. Hüm zamiri bu kafirlere gidiyor. Anhum onlardan. Dan dediğimiz bu andan çıkıyor. Anhum onlardan. Ne kurtarmadı? Emveluhum. Malları kurtarmadı. Dünyada çok malı mülkü vardı ama kurtarmadı. Daha ne kurtarmadı? Vela evladuhum evlatları da kurtarmadı. Minallah Allahu Teala'dan gelen neden azaptan şeyen hiçbir şey. Yani azıcık dahi o azaptan kurtulamadılar. Rabbimiz onlara ne yaptı? İşin sonunda onların bakalım varacağı yer neymiş? Ve öyle hum ve ve ulaike işte onlar var ya hüm ancak onlar bu kafirler Allahu Teala'yı inkar eden işte bu yüce ayetlere inanmayan o kafirler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i kabul etmeyen o kafirler hüm ancak onlar ve qudun nar ateş biliyorsunuz cehennemin tutuşturacağıdır onlar cehennemi neymiş? Vukut tutuşturacak böyle ateş tutuşturursun ya böyle ufak ufak çalı çırpıyla. İşte cehennem ateşinin tutuşturacağı bu kafirlerdir buyurdu Rabbimiz. Bu ayet-i kerimeyi tam okuyalım. Bir kardeşimiz öyle demiş. Okuduktan sonra bir daha tam okur musunuz? Okuruz. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم بَقُودُ النار كدأب آل فرعون والذين من قبلهم Kede Böyle okuyoruz. Kede bi. Ali Fir'aun ve lezine min Burada ihfa yapıyoruz. Min kablihim. Kezzebu bi ayatina. Kezzebu. Pertek. Kezzebu bi ayatina. Fakim <laughs> bakın Bakın burada, bu da peltek, bu da hırıltılı. Fe <laughs> burada, Hemen buraya geçiyoruz. bu <laughs> bihim Bir daha okuyalım. Fe da peltek, bihim. Vallahu شديد العقاب Evet, buraya bakalım. Vallahu şedidul iqab. Allahu Teala'nın azabı çok şiddetlidir kardeşlerim. Onlar Allahu Teala günahlarından sebep, o isyanlarından sebep onları Allahu Teala yakaladı buyuruyor. Bu işin sonunda hesap var kardeşlerim. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد قل للذين كفروا قل دك للذين كفروا كافر لردك ستغلبون yakında mağlup olacaksınız dünyadayken ve <Sessizlik> tuhşerune haşrolunacaksınız ile cehennem cehennemde toplanacaksınız dolacaksınız oraya ve bi selmihad <Sessizlik> ne kötü döşektir ne kötü cehennemdir orası ne kötü bir yerdir evet bir de okunuşuna bakalım kardeşlerim şuradan alalım setuğlebune setug gayın satuğlabun ve tuşşarun ila cehennem. Şedelinin tutun. Burayı da şöyle okuyun. Ve bir selmiha gargale yaparak duruyoruz. Qad kana leküm ayetün fi fi taqata. Kad gargala yapıyoruz. Kad kâne qad kâne leküm âyetün ihfa yapıyoruz. Bir daha okuyalım. Qad kâne leküm âyetün fî fî eteynil Qad Kad yaptık kad kana lekum ayet ihva yapıyoruz tenvinden sonra f harfi gelmiş ayet fi fi ataynil taqata burası biraz zor gelebilir bakın fi uzatıyoruz metti tabii fi fi ataynil taqata bu Bedir Harbi'nden bahsediyorum. Müslümanlar azınlık, karşı taraf müşrik ordusu çok kalabalık. Develeri, atları çok çok fazla, sayıları çok fazla. Bine yakın kişiler, Müslümanlar 313 kişi. Burada Rabbimiz yardım etmiş müminlere, inananlara bundan bahsediyor. Bakın. قَدْ كَانَ لَكُمْ fi فِي فِيَتَيْنِ الْتَقَتَاءِ İki topluluk karşı karşıya gelmişti. Fi'atun tuqatilu fi sebilillah, fi'atun iqfa, fi'atun tuqatilu fi sebilillah. Bir topluluk bir grup tuqatilu mukatele ediyordu fi sebilillah Allah Celle Celaluhu'nun yolunda. Ve uhra diğeri ise Kafira, kafira. Durak yapınca böyle okuyoruz değil mi? Kafira tüyyeravnehum. Diğer toplulukta kafir. Bakın. Kafira tüyyeravnehum misleyhim ra'yel ayn. Hem okuyuşu, okunuşu hem de manası. Her ikisi çok güzel. Elhamdülillah. Bakın diğer topluluk ukhra diğeri demek. Burada iki taneydi ya. Biri bir tanesi Allah yolunda eden müminler, diğeri de kafirler. Yani müşrikler Bedir harbinde. Yaravnahum yaravnahum onları yani bu müminleri görüyorlar bu kafirler görüyorlar misleyhim ra'yel kendilerinin iki misli görüyorlar. Ra'yel ayn çıplak gözle yani baktıkları zaman Müslümanları iki kat görüyorlar. Allah gösteriyor Celle Celaluhu. Bakın burayı da şöyle okuyun. Ra'yel ayn böyle duruyoruz. Burada da meddiliğin yapıyoruz. Ra'yel ayn evet. Vallahu vallahu. Artık Allah lafzının bu lamını kalın okuyacağımızı biliyoruz. Üstü veya ötrü olduğu zaman. Vallahu yu eyyidu yu yeşe. Böyle duruyoruz. Metti muttasıl yaptık. Burada idgam mealgunne yaptık. Zamiri uzattık. Bir daha okuyalım bu kısmını. vallahu vellahu yüeyyidü yüeyyidü yüeyidu binasrihi bin ne ince saat kalın olacak. İnceden kalına bağlarken, bakın kardeşlerim binas binas böyle olacak. Binasrihi zamir uzattık. Men yeşa Evet ve Allah Allah Celle Celaluhu yüeydu bi yardımıyla kuvvetlendirir men yeşa dilediğini. İn fe zalik <Sessizlik> alibratan li ulil absar. İn fe tutuyoruz. إن في ذلك لعبرة لي لعب قال قال يبتك لعبرة Ra'yı kalın okuyarak duruyoruz. İnne fî zelike, muhakkak ki bunda vardır. Yani bu yukarıda bahsedilen müminlere yardımında veya onları iki misli görmesinde onların vardır la elbette ibret vardır li ulil basiret sahipleri için ibret vardır yani kalp gözüyle gören müminler için ibret vardır buyurdu Rabbimiz yine linnasi hubbu şehavat zeyyine Züynel minasi hubbüş şehavati minennisa i Bakalım nasıl okuduk? Züynel minasi hubbüş şehavati minennisa i metti muttasıl yaptık. والبنين والقناضير المقنضرة من الذهب والفضة شردان أوكيالم والقناضير كالن أوكيوروز وعرفي والقناضير المقنضرة من الذهب

Terteks'e hemen böyle duruyoruz. Bir daha okuyalım şuradan. Bakın bu hırıltılı. Buradaki hırıltılı vel haylil. hemen bağladık. Vel haylil müsevvemati vel enami vel harf. Böyle durduk. Züynel linnas insanlar için süslendi süslü gösterildi. Rabbimiz tarafından bir görüşe göre de şeytan süslü gösterdi ama kuvvetli muhtemelen Allahu Teala ne insanlar için süslenmiş? Hubbu <laughs> şehvet, şehvetlerin sevgisi. Hub sevgi demek biliyorsunuz. Hub. Bundan bahsetmiştik. Hub demek. Hubbu <laughs> şehvet, şehvetlerin sevgisini insanlar için insanlara süslü kıldık. Neymiş onlar? Onlara bakalım. Minen iyi kadınlardan vel benine oğullardan yani insan bunları sever. Kadın, oğul vel kanatiril mukandarati yığınla yığın yığın mallar o da neden? Mine zehebi vel fidda gümüş, altın. insan sever bunları. Yani insana bu sevdirilmiş. Daha vel hayli atlar el müsevvemeti böyle salınan atlar vel en'ami en'am samal hayvanlar vel hars ekinler tarlalar vesaire bütün bu mahsulat insanları ne yapar hoşuna giden sevdiği şeylerdir Zalika mata'ul hayati dunya işte bu dünya hayatının metadır geçici efendim nimetlerdir Zalika meta'ul hayati dunya. Burada bir şey gösterin bakın. Dünya sakininden sonra ye gelmiş. Hiç sormuyorsunuz hocam. Hani sakinliğinden sonra ye gelmiş. Niye idgam etmediniz? Soruyorsunuz da ben duymuyorum. Bakın sakin nun böyle olduğu zaman kelimenin içinde olduğu zaman burada ne olmaz? İdgam olmaz. İdgam olabilmesi için Bunların ayrı olması lazım. Kelimenin içinde olduğu zaman yani büyüye denmez. Tamam? Bunu da yeri gelmişken söylemiş olalım. Nasıl okuduk burayı? Zâlike meta'ul hayâtit dünya. Böyle okuduk ve durduk. Ve Allah'u indahu husnul mâb. Gargale yaparak durduk. Ve Allahu indahu ihfa yaptık zamire uzattık hus hus böyle okuyun hus nul mab yaptık kul e öneb bakın kardeşlerim bunu düzgün okuyalım burası zor gelebilir kul kul e Rabbi öküm bi Böyle durduk. Devam edeceğiz. Bundan sonra ne gelecek? Mim gelecek aşağı sırada görmüyorsunuz. Biraz sonra okuyacağız. Bakın burayı tekrar edelim. Şurası. Ul e ü ne bi öküm. Acele etmeyin. Bakın. E ü ne bi öküm. Burada ne yazıyor? Kasır. Yani şurayı uzatma diyor bazen met yazıyor. O zaman uzatıyoruz. Kul e öne bi öküm bi tutuyorum. Sakin miyim? Sonra b harfi gelmiş. Ne yapıyorduk? Dudak ihvas tutuyoruz. Sonra okuyoruz. Evet buradan Kardeşlerim bakın bu iki esreden bu mime hemen ilgen meal yapıyorum. Bi hayrim min zelikum bi hayrim min zalikum burada da ihfa yaptık lillezine taqav inde rabbihim <laughs> cennetun tecri lillezine taqav inde rabbihim cennetun ihfa yapıyoruz ihfa yaptık ondan sonra Burada da kargala yaptık. Tajri min tepti hal anharu kallidin fiha min içha tepti hal anharu izhar yaptık en niye izhar yaptık altı hartan birisi her sakin sonra gelmiş min tepti hal anharu kallidin fiha Ha, hırıltılı. Halidine fiha ve ezve cüm müdahheratü ve rıdvenüm Allah Nasıl okuduk? Burada idgâ me'el günne yapacağız. Mim gelmiş. Tenvinden iki ötreden sonra bakın. İki ötreden sonra mim gelmiş. Ve ezve cüm ve tuve ilgen meal günne müdahhera tuve burayı nasıl okuduk bakın müdahhe müdahhera o he'leri güzel okuyalım müdahhera tuve bu da ri olacak ri r değil ri ra'nın hükmü var bunları hep anlatıyoruz bazen ince okunuyor bazen kalın Burada esreli olduğu için Very ver bu da kalın. Dilimizin yan tarafını üst azı dişlerine temas ettireceğiz. Very well Böyle durduk. Burada da ilgen mergunla yaptık. Vallahu basirun bil ibad. Allah Zülcelal Hazretleri kullarını görür. Hem de öyle bir görür ki, Rabbimizin görmesi sınırsızdır. Evet kardeşlerim, 50. sayfayı da bitirdik. E, videoları beğenin kardeşlerim. Beni beğenmiyorsunuz, videoyu beğeniyorsunuz. Beğendiğinizde, yorum yaptığınızda, paylaştığınızda, bu dersler daha çok insana ulaşıyor. E, algoritma denilen YouTube, bu videoların efendim beğenisini, yorumunu çok gördüğü zaman daha çok insana ulaştırıyor. Daha çok insana ulaşması demek bu ayetleri daha çok kişinin duyması demektir. Siz de hayra vesile olun inşallah. Rabbim cümlemizi muvaffak eylesin. Salih amellerle dolu dolu bir hayat yaşamamızı nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.